Şimdiye kadarki en kahkaha dolu av macerası videom olabilir.
Para versen böyle güldüremezsin adamı.
Bu videoda çamura saplanmamızın yanında ördek, kaya güvercinleri, tahtalı güvercinler ve sıra dışı bir av yemeği denemesi var. Gece karanlığında yoldaydık ve şafak vaktiyle ilk noktamız olan düneye vardık. Hesapta tahtalı avlamak var. Bizden önce başka bir grup avcı düneye dalınca tüm kuşlar topluca kalkıp gidiyor.
İlk kalkanları gördünüz mü?
İlk kalkanlar arkadan döndü. Sizin önünüzden çıkmaz.
Çok kalabalıktı değil mi onlar?
Vardı bir sekiz on kadar da ondan sonra çıkanlar bayağı vardı. Bir altmış yetmiş kadar vardı.
Ha.
Avlağın ortasında karşılaşıyoruz. Neyse, herkes nasibini yer.
Gördün mü Nasibi dayı?
Vallahi. Aha.
Burada videoyu ne yazık ki biraz geç başlattık. Parlama avı yapıyoruz.
Başka?
Bir ördek kalktı, atışımızı yaptık. Ördek ileriye düştü. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Demek ki oluyor elli bir namlu. Değil mi?
Lan ya.
Tuttu yani. Nasıldı abi av?
Aynen. Yaralı hala bak. Bıçağımız nerede?
Bıçağımız belde.
Hadi bismillah. Ya Allah bismillah. Güzel. Dişi tıkır. Hayırlı olsun. Bas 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 bıçağı. Bismillahirrahmanirrahim. Çekiyor çekiyor. Video çekiyor.
Ne resmi ya? Video çekiyorum.
Çekiyor lan. Adam kafasında hoş. Ama ben sana dedim tam şimdi. Hadi hayırlı olsun.
Bu işin de güzelliği bu ya.
Bu. Bu. Çayımız sıcacık. Şu arı zeytinyağı, analık zeytinyağı değil. Muhtarın kendi zeytinyağı.
Doğal. Tam doğal değil mi abi?
Burada da Cankat'ın sağ olsun kayınvalidesi bol acılı. Ne deniyordu bizimkiler bunlara?
Çemen.
Çemen de başka bir şey diyenler var.
Acuka diyorlar bir de galiba.
He, şuna bak be.
Ama biz çemen diye ben biliyorum. Güzel yapar ya, eli lezzetlidir.
Şu söğütlere beş yüz tane kondu. beş yüz.
Hadi ya.
Bunlar değil. Bir arkadakine.
Yolda kısa mesafe bek yapacağımız yere giderken kalabalık bir grup tahtalıları görüyoruz.
Abi.
Onların ardından gittikleri istikamete doğru yol alırken olanlar oluyor.
Abi başka lan. Tamam sen dur. Oo, yüzde yüz güvercin o.
Bir daha.
Bırak gazı artık. Gazı bırak. Şimdi muhtarım. Ben sen...
Çıkarsın kısmı. Gidersin çıkarız.
Evet, o güvercin.
Tamam tarlaya giriyor. Gir.
Oğlum kendi gidiyor araba.
O da fazla gidiyor.
Bu güvercin gerisi var orada.
Yol kaymak gibi yalnız.
Ha.
Yani yoğurdun üstündeki kaymak gibi.
Bir kısasen kalırız.
Muhtar biliyorum da.
Bir kısasen kalırız. Var niye kadar orada? Kısma. Kısma.
Bat.
Gidecek
Batırmaya başladı sanki.
Güvercin senin yüzünden oluyor işte.
Ya tam videoyu açmıştım var ya. Tam videoyu açmıştım.
Açtı mı? İşte avcılığın güzelliği.
<laughs>
Araban çakılacak. Ayağın balçık olacak.
Baksana şuna, ayaklarım ikişer kilo.
Para versen böyle güldüremezsin adamı.
<laughs> Şimdi arabayı batırdık. Kuş beklemeye gidiyoruz.
Ha, tabii aynen.
<laughs> Yardım gelene kadar.
Buradan kurtaracak adam lazım. Çıkar lan balçık oturmuş.
Abi ben yürümekte zor.
Ön tekere bak.
Ben yürüyemiyorum bu yolda. Araba nasıl çık?
Tabii sen nereye şey yaptın? Çıkar diyor. Bak.
Gel iki tane kuş vur, moralin düzelsin gel.
Mustafa da Mustafa şu kuş dursaydı vursaydık bari.
<laughs> Evet. Kavak mantarı. Ama çürümüş.
Sakal. Tamam iyi. Gelme oğlum. Yavaş yavaş. Durma hiç durma. Hiç durma. Hiç durma. Şey al.
Alıyorum alıyorum. <clears throat> Sen hiç çıkarma halat abi, en iyisi bizi asfalta kadar böyle çeke çeke atıver. Ne olacağı belli olmaz. Abi daha da bu bence daha da pozisyon vermez gibi geliyor bana.
Hı?
Dört tane geliyor.
He?
Hı. Kuşlar tepemizde.
Birini vurdum ben.
Deneyimli. Öyle üç beş döner gelir dedi. Bu dünyanın de şeyi burada olsa dedi.
Çok güzel. Evet, avı bitirdik. Eve geldik. Şimdi mutfaktayız. Üç tane kaya güvercini var. Birisi hünkar beğendi yapıyordu. Çok hoşuma gitti. Dedim bunu acaba avetinden yapamaz mıyım? Şimdi hızlıca onu yapacağım. Bakalım nasıl olacak, tadına bakalım. Bacaklarını alacağız. Bunları haşlayıp bunlardan farklı bir şey yapılabilir. Çorba gibi. En kıymetli yeri göğüs eti. Şu anda en çok işime yarayacak yerde göğüs eti diyebilirim. Tamam, bunun üzerinde de biraz et kalması iyi. Daha sonra kullandığımda. Son olarak göğüs kısmı burada, but ve kanadının üst kısımları burada. Şimdi devam ediyoruz. Soğanımız var elimizde. Soğanımızı mümkün mertebe küçük küçük doğrayacağız. Var ya, işin sonunda mükemmel bir şey olacak, ben eminim ya. Birine söylesen deli misin der. Güvercin vurup hünkar beğendi yaptım desem manyak mısın sen der, inanmaz. Sarımsak olmazsa olmazımız. Sarımsak mükemmel bir şey ya. Ben her şeyde seviyorum sarımsağı. Zeytinyağını koyuyorum. Yağ kızdığına göre eti ekliyorum artık içine. Bu noktada hemen karıştırmaya başlamamakta fayda var çünkü yapışabilir. Biraz tereyağını atalım, daha iyi hale gelecek. Önce soğanı, ardından sarımsağı da içine ekliyorum. Sırası gelen tencereye, sırası gelen tencereye, aa, her yere döktük. Akşam kavga çıkacak. Çok iyi görünüyor. Yazın kurutulan biberler vardı. Bunlardan içine atacağım. Kapağını kapatacağız ve pişmeye bırakacağız. Şimdi hünkar beğendiği hünkarın beğenmesi için beğendisini yapmamız lazım. Etlerin üzerinde duracağı, onlar için rahat bir ortam. Hemen çok hızlıca yapalım. Közlenmiş, ardından ince ince doğranmış patlıcan.
Tencereyi açtık. Çok su var şimdi. Birazcık suyunu çektireceğiz tabii bunu. İçine biraz da doğal kekik atalım. Her şey hazır. Beğendiyse etin de suyunu çektirdik. Hemen yiyemedik. Yaptıktan sonra bir işimiz çıktı. O yüzden evden çıkmak zorunda kaldık. Yemek demlendi diyebiliriz. Ardından eti de üzerine alıyoruz. Bu göstermelik oldu. Ben bunu bitiririm. Tadına bakalım mı? Çok iyi olmuş bak. Et ne kadar yumuşamış. Çok güzel. Vallahi ben çok sevdim. Bence sen de çok seveceksin. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Yersin sen de. O zaman herkese bol şans, ne diyeyim, aklıma diyecek bir şey gelmedi. <laughs>